Katiller halka hesap verecek.
Samsun yetmiş sekizliler Derneği on iki Eylül darbesinin kırk ikinci yılında İstiklal Caddesi üzerinde bir araya gelerek ellerinde pankartlar ile basın açıklaması yaptı.
İşkence davaları kapatıldı. Taleplerimiz bir bir reddedildi.
Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim.
Darbe hukukunun işlediği, mahkemelerin verdiği kararlar üst mahkemelerce onaylanıp davalar kapatıldı. on iki Eylül faşist generalleri hesap vermeden öldüler.
Düzenlenen basın açıklamasında konuşan Samsun yetmiş sekizliler Derneği Başkanı Cengiz Akşen, on iki Eylül darbesinin üzerinden kırk iki yıl geçmesine rağmen bir hesaplaşma iklimi yaratmadık. on iki Eylül hala devam ediyor diye konuştu.
İşkenceciler devlet kademelerine yönetici olarak atanıp ödüllendirildiler. Şimdiye kadar yönetime gelen tüm hükümetler darbecilerle hesaplaşmak yerine darbenin nimetlerinden faydalanmayı seçtiler.
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!